Seni eve bırakayım. Benim biraz daha işim var.
Tek parça geldi. Şekersiz.
Hepsi bu kadar mı?
Evet.
Ne yapacağız bunları?
Kimsenin ulaşamayacağı güvenli bir yerde saklamamız lazım. Ama neresi? Ben bunları yok edecek birilerini bulurum. Ama o zamana kadar saklamamız lazım.
Orasını ben hallederim.
Sermet. Çok sağ ol.
Hadi gidelim bir an önce.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Harika. Tamam.
Ne var?
İlhan koş televizyona, çok heyecanlı. Yani senin o mütevazı dairende televizyon var mı bilmiyorum ama. <laughs>
Ne diyorsun sen yine ya saçma sapan?
Yani ben senin yerinde olsam şu an Çöpköy'de nerede televizyon varsa giderdim. Çok heyecan. Ay İlhan hadi koş, koş.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Verdana Grup ve bağlı şirketlerine yönelik olarak kara para aklama suçlamasıyla operasyon başlatıldı. Operasyon kapsamında ifadesi alınmak üzere aranan İlhan Karaçam'ın günler önce bir sırt çantasıyla evinden ayrıldığı öğrenildi. O zamandan beri haber alınamayan İlhan Karaçam'ın operasyondan haber alarak ülkeyi terk ettiği dedikodusu dolaşıyor.
Canımı yakmayacaktın İlhan. Canımı yakan en son adam şu an Amerika'nın en ünlü hapishanesinde. Her şeyini aldım elinden. Dımdızlak kaldın. Oyun bitti.
Begüm! Çık dışarı Begüm! Bırak! Begüm! Ulan şerefsiz. Sen de mi oradasın? Gel bir merhaba de gel. Şerefsiz. Gel bir sarılalım gel.
Bırakın!
Bırakın dedim.
Sen kimsin ya? Sen kimsin? Nasıl yapabilirsin böyle bir şeyi?
Ne oldu ya? Hani sen artık güce, paraya falan önem vermiyordun? Korktun mu?
Beni delirtme.
E sen bunun için gitmedin mi İlhan? Her şeyi bırakıp bunun için gitmedin mi? Al işte sana mis gibi fırsat. Aradığın fakirlik ayağına geldi. Artık fakirmiş gibi yapmak zorunda değilsin. Çünkü gerçekten dümdüz fakirsin İlhan.
Bu sefer çok sınırını aştın. Çok.
İlhan, her şeyi unutabilirim. Her şeyi. Baştan başlayabiliriz. Hiçbir şey için geç değil. Sana son bir şans veriyorum. Gerçekten kaybetmek üzeresin. Gel benimle ol. Unutalım her şeyi.
Sen gerçekten ruh hastasısın ha. Sen gerçekten ruh hastasısın. Sağlıklı bir insandan çıkmaz çünkü bu fikirler.
Hı. Gelmiyor musun?
Gelmiyorum. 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 Anladın mı?
Tamam. Sen bilirsin. O zaman ben de elinde ne var ne yok alana kadar durmayacağım. Hodri meydan. Bakalım İlhan Karaçam, hadi göster kendini. O çok sevdiğin karını bile alacağım elinden.
Tutun, tutun!
Seni öldürürüm.
İlhan Bey! İlhan Bey!
Öldürürüm.
İlhan Bey!
Seni öldürürüm. Sen benim kim olduğumu unutmuşsun. Seni bitireceğim. Seni bitireceğim.
Bakalım kim kimi bitirecek İlhan?
Hakkınızda yapılan soruşturmayı biliyorsunuz. Bunun sonuçlarını da biliyorsunuz.
Evet.
Ama Firuz diye birini tanımıyorsunuz.
Hayır, tanımıyorum.
Peki merak ettim. Niye yalnız geldiniz? Yani 15-20 avukatla gelirsiniz diye düşünüyordum.
Çünkü hiç suçum yok. Gerek duymadım.
Servet Saruhanlı peki? Onun nerede olduğundan haberiniz var mı? Zamanında iş ortaklığınız varmış. Bayağı yakınmışsınız. Bildiğiniz gibi o da kaçak.
Bakın ben kaçak değilim. Burada karşınızda oturuyorum. Servet Sarıoğlu'nun nerede olduğunu bilmiyorum. Aylardır da görmedim.
Öyle olsun. O zaman yer değiştirelim. Siz sorun, ben cevaplayayım.
Neyi soracağım tam olarak anlamadım.
Servetime ne oldu? Bankalarıma ne oldu? Taşınır ya da taşınmaz mallarımı neden kullanamıyorum? Gibi aklınıza gelen birçok şeyi sorabilirsiniz.
Sordum sayın.
Tedbir kondu İlhan Bey. Hakkınızdaki suçlar düşene kadar süreç böyle işleyecek. Ha oldu ya, bütün suçlarınız ispatlandı. Kanun önünde suçlu bulundunuz. O zaman tekrar konuşacağız. Artık fakirsiniz. Hiç üzülmediniz.
Çünkü suçsuzum. Bu da en yakın zamanda kanıtlanacak zaten. Çıkabilir miyim şimdi?
O kadar çabuk değil. Size birkaç evrak imza atacağım. Savcı Bey'in odasına götürecek arkadaşlar sizi. Biraz da onunla sohbet etmeniz lazım.
Sebep?
Resmi prosedür. Muhtemelen dava sonuçlanana kadar yurt dışına çıkamazsınız. Vermiş olduğunuz adresten ayrılamazsınız. Detayları kendisi iletir size.
İlhan Bey!
Hayır.
Ya ne dediğinizi duydum. Ama duymazdan geleceğim. Bu aralar çok sık görüşüyoruz değil mi?
Evet, maalesef.
Mali şube mi?
Hı hı. Her şeyden de haberiniz var.
Bizde de daha kapanmamış dosyalarınız var İlhan Bey. Olsun o kadar. Ya bu arada yukarıda ne oldu? Üzmediler inşallah sizi.
Aslında üzüldüler. Yurt dışı çıkış yasağı, adres bildirme falan filan.
Buyurun bir çayımızı için.
Yok, çayınızı çok sevmiyorum. Başka zaman. İyi günler.
İyi günler.
Hayırdır damat? Ne oldu, Karadeniz'de gemilerin mi battı? Gel. Gel anlat oğlum, gel.
Bu sefer battı galiba. Kesin değil ama öyle gözüküyor.
Hı. İşler kötüledi ha?
Her şeyi kaybettim.
Öyle deme ya. Canın sağ, karın sağ, ailen var.
Ailem?
Biz? Sen mi kurduydun işi?
Yok. Babam.
E tamam. Sen baştan kurarsın gene. Daha gençsin, sağlığın yerinde, kafan da çalışıyor belli ki.
Ama ben her şeyi berbat ettim.
Öyle deme evladım. İnsansın da ondan. Hayat böyle bir şey oğlum. Bugün var olan yarın toprak oluyor. Bugün gülen yarın ağlıyor. Sen de gayret gösterirsin, toparlarsın hepsini.
Toparlar mıyım gerçekten?
Tabii ki. Ama bak bir şeye dikkat et. Sakın yalnız kalma. Yalnızlık iyi değil. Aile önemli. Ailene yakın ol.
Ben aileme nasıl yakın olacağım bilmiyorum ki.
Mesela şu menteşeyi takmakla başlayabilirsin. Ha.
Ben sana demin ne dedim? Oğlum dedim. Sen de bana
Baba.
Aferin. Aferin. <laughs>
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen miydin?
Benim. Ne oldu, sen iyi misin?
İyiyim. İyiyim ya.
Bilmem öyle.
Seni görünce daha iyi oldum.
Beğendin mi?
Senin elin değerde ben beğenmez miyim?
Sevindim.
Hadi.
Hı.
Hadi çok acıktım ben, oturalım bir an önce.
Vardiya.
İzin aldım.
Her şeyi de düşünmüşsün.
Evet. Senin için. Bizim için.
İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın.